Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda hazırladığımız Kara Kuvvetleri Komutanlığı Lider Personel El kitabımızı sizlere tanıtacağım. İçeriğimize geçmeden önce arkadaşlar, bu videomuzun altına yorum yapan arkadaşlarımızdan bir kişiye bu kitabımızdan bir tane hediye olarak göndereceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı unutmayın. Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve Milli Savunma Üniversitesi'nde görev yapan subay, sözleşmeli subay, yedek subay, astsubay, sözleşmeli astsubay, uzman erbaş, sözleşmeli erbaş, er, çavuş, onbaşı, erler ile askeri öğrenci ve kursiyerlerimizin meslek hayatlarında yükselme sınavlarına hazırlık ve daha sonraki akademik kariyerlerinde, kurslarında, derslerinde kullanmaları amacıyla bu bilgiler hazırlanmıştır. Kitabımızın içinde yer alan konu başlıklarımızı genel olarak sıralamadan önce belirtmek istiyorum. Bu başlıkların her birinin konu anlatımı detaylıca kitabımızın içinde mevcuttur. Dilerseniz şimdi başlıklarımızı sıralamaya geçelim. Önemli kişiler ve sıralı komutanlarımız, marşlar, askeri nezaket kuralları, teker, emniyet ve kaza önleme tebliğ tebellüğ belgesi, Atatürkçülük, silah bilgisi, hudut ve manga takımı eğitimi broşürü, Kara Kuvvetleri Hudut Hizmetleri, mekanik nişancılık eğitimi, iç güvenlik eğitimi, yanaşık düzen eğitimi, teker muharebe eğitimi, can dostu eğitimi, harita bilgisi eğitimi, ilk yardım, kaza ve olaylarda erbaş ve erlerin uymaları gereken hususlar, gece eğitimi, temel savaş beden eğitimi, gece görüş cihazları ve noktalayıcılar, arka çantası muhteviyatı ve yerleşim planı, şehitlere sağlanan haklar, son olarak önemli numaralar ve illerin plaka ve telefon kodları. Ayrıca belirtmek isterim ki bu konu başlıklarımızın konu anlatım şekillerini yakın zamanda YouTube kanalımızda bulabileceksiniz. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda Kara Kuvvetleri Komutanlığı Lider Personel El kitabımızı sizlere tanıttım. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Videomuza yorum yapan arkadaşlarımızın içinden bir kişiye bu kitabımızdan bir tane hediye edilecektir. Kitabımıza veya diğer kitaplarımıza ulaşabilmek için askerisinavkitaplari.com adresimizi ziyaret edebilir, ekranda bulunan iletişim adreslerimizden veya sosyal medya hesaplarımızdan sorularınızı yöneltebilir, kitap temininizi sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.